Gel bu yana gel gel. Gel gel. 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 Bunu da aşağıdan alacaksın. Hadi lan sen de sana.
Malatya Büyükşehir Belediyesi Arapgir Yol Bakım Altyapı Şubesi olarak şu anda Günyüzü, Boğazlı, Bostancık ve Çakırsu istikametinde ilerliyoruz. Çakırsu'da bulunan bir cenazeden dolayı yolları açarak gidiyoruz. Bize gelen ihbar üzerine e, cenazeden dolayı şu anda Çakırsu'ya gidiyoruz. Allah rahmet eylesin vatandaşımıza. Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Sami Er başta olmak üzere Kırsal Hizmetler Daire Başkanımız Hakan Demir Bey'e, yine Şube Müdürümüz Eyüp Candemir, Candemir Bey'e, Bahadır Şefimize, Nazmı, Nazmi Balıca Şefimize, Grader Operatörümüz Kayhan Yalçıntaş Bey'e ve Arapgir'de bulunan bütün çalışma arkadaşlarımıza bu özverili çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hepsinden Allah razı olsun. Bütün arkadaşlarımızın da Allah yardımcısı olsun inşallah.